Bitti. Mert canım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videonun ekranı çıkmıyor. Ya umarım çıkıyordur. Şu an hareket edemiyorum. Arkadaşlar Papi beni attı. Hatta şey dedi bana. Senin kuyruklarını keseceğim dedi. Sonra onu fırında pişirip yiyeceğim dedi. Ben de ağlıyorum bir gündür. <laughs> Kuyruklarımın gitmesini istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Kuyruğumun gitmesini istemiyorum. Kuyruğum benim çok tatlı. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu video kısacası troll bir videoydu. Böyle bir şey yok. Tabii ki de yok. Olmasın da. Çünkü bir insan neden kuyruk yemek ister ki, değil mi? Neyse. Bir 5 dakikalık falan bari şu oyunda birazcık geliştim. Onu oynayalım. Evet, Çağan'la Yiğit konuşabilirsiniz. Gel biller konuşun bakalım. <laughs> Arkadaşlar merhaba deyin lan. Merhaba der misiniz? Arkadaşlar ayıp olmuyor mu ama? Çağan! <laughs> Güldü bile, güldü bile. Ben <laughs> kısacası bu video troll de anlattığım gibi. Ama efsane de bir trolldü. Niye yaptım bilmiyorum. Sadece canım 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 sıkıntısından yaptım.
Canım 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 canım.
Bakın arkadaşlar Yiğit de ses çıkardı. Evet, bu iki mal öncekler. Bunların beyni yok arkadaşlar. Bana şöyle diyorlar. Senin beynin var mı? Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Daha fazla...
Ben sana bir şey diyeyim mi? Mert, zekiler ve aptallar arasındaki fark aptallar, zekiler şüphecidir, aptallar ise hep emin konuşur.
Tamam sus.
Beyni yok dediğin demek ki.
Evet, birazcık özel şeyler anlattı. Şöyle böyle. Ben <laughs> Evet arkadaşlar şimdi tekrardan o sahneyi tekrardan ciddi ciddi yapacağız abi.
He benim benim mi?
Okey mi Çağan'la Yiğit?
Ne kuruş ne kuruş ne kuruş.
Abi okey mi abi, ciddi ciddi şu an o sahneyi yapıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hangi sahne?
Papi beni sattı. Ya oğlum gülesim geliyordur. Kendi ciddiyetimi toplayıp geliyorum arkadaşlar. Dur.
Ne yapıyoruz abi? Anlamadım ben, ne yapıyoruz?
Evet merhaba arkadaşlar. Bugün Papi beni sattı. Hatta kuyruğumu kesecekmiş. Fırına atıp yiyecekmiş. <laughs> Ya. <laughs> Ciddi toplayıp geleceğim. Bekleyin lan siz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beni Papi sattı. Hatta kuyruğumu kesip fırına atıp yiyecekmiş. Değil mi Çağan?
Evet arkadaşlar. Mertel çok üzüldü. Sonlarda hep ağlıyor.
Abi ben dünden beri ağlıyorum değil mi?
Evet arkadaşlar, Görmeniz lazım.
Yalancı ya.
Var. Kuyruğumu niye yiyor ki?
Arkadaşlar Mert Ali tamamen yalan söylüyor.
Ya oğlum. Oğlum biliyor herhalde yalan söylediğimizi. Oğlum ciddi toplayın artık yeter. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beni Papi sattı.
Ya bak onu derim ama.
Ya bir susun lan. Videoya başladım. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beni Papi sattı. Hatta kuyruğumu yiyecekmiş, fırında yiyecekmiş.
<laughs>
Değil mi?
Evet.
Ya
Bir video tekrardan.
Ya!
Mert, sen bir video tekrardan başlatın. Discord'da bunu Discord'da abi ben
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beni Papi sattı. Hatta kuyruğumu kesip yiyecek. Ne yapsam? Diyorum, dünden beri ağlıyorum. Ah.
Arkadaşlar Mert Ali dünden beri hep ağladı.
Evet. Çok üzüldüm.
Değil mi Çağan?
Şu anda benim üzgünlüğüm şu an herhalde Papi'ye çok kızdı. Ondan ses çıkarmıyor herhalde, şu an Papi'ye içinden küfür ediyor.
Küfretme.
Yani değil mi Papi'ye çok sinirlendim.
Arkadaşlar Mertel'in dediği gibi Papi Mertel'in kuyruğunu yiyecekmiş. Cidden Tails, kendine Tails kafa diyor ya. Onun kuyruğu var iki tane. Bir tanesini kesip yiyecekmiş. O yüzden uçamayacak artık. Ve artık uçamayacağı için de artık tam olarak Tails olamayacaktı.
Ne oldu
Aga be.
Abi ilk defa yarışta birinci oldum.
Evet arkadaşlar. Ha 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 ha. Kesinlikle dünyanın en komik videosuydu. Yani o kadar komikti ki. Yani o kadar komikti ki. O <laughs>
Bu videoyu izliyorsan gülmekten öleceksin. Bay bay.
Evet arkadaşlar. Böyle bir şey kesinlikle olmadı.
Öldü zaten.
Zaten olmasına da ben izin vermem öncelikle. Ben bu sadece videoyu canımın canım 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 canımın canım canımın canım canımın canının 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 sıkıldığı için yapıyorum. Böyle bir şey olmadı. Tabii. Bak kardeşim. Yapma. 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 Bak. Bak. Kuyruğumu kesme. Yapma bak. Gösteriyorum sana bak. Yapma. Bak ben minnacık bir çiçeğim bak. Bak. Kulağım bile var. Bak. Bak. Ay çok tatlıyım ya.
Bunu yüklesene.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone ol, kesinlikle azıcık da siz reklam yapın lan.
Arkadaşlar Mert'in kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz zaten like atınca ölmüyorsunuz. Beğendiyseniz lütfen like atın. Zaten beğenme tuşu beğendiyseniz.
Hadi bay bay. Dırıt dıt dırıt dıt.